Vay. Ulan güzelliği gördünüz mü? Manyak bir Corvette. Şimdi ben burada bu kebapçılar gibi hızlı gidemiyorum ya da kuryeciler gibi hızlı gidemiyorum. Nedenini anlatayım size. Yani ben şu 125'lik makineye burada yetişemem arkadaşım. Vallahi de yetişemem, billahi de yetişemem. Sebebini anlatayım size. Yıllar yıllar önce bir eğitime katıldım. Motosiklet ileri sürüş teknikleri eğitimi falan filan böyle. Eğitimde hoca dedi ki, Rahmi Barutçu'ydu herhalde ya, emin değilim. Maslak'taydı. Hoca dedi ki buraya dedi kaç kilometre hızla geldiniz eğitime dedi. Dedik işte 130-140 bastık geldik. Dedi tamam. Dedi buradan dedi eğitimden çıktıktan sonra dedi 80'i geçemeyeceksiniz. Dedik nasıl geçemeyeceğiz lan, aynı motorla geldik aynı motorla geri döneceğiz. Hatta aldığımız eğitimi de üzerine ekleyeceğiz ki 140 ne 160 180 ne basıyorsa artık kol çıkarana kadar basacağız. Niyetimiz o. <laughs> Söylemimiz o. Velhasıl kelam eğitim başladı. Adam bize eğitimi verdi. Tam 3 saat 5 saat neyse. Korkudan eğitimden çıktık. Korkudan 80'i geçemiyoruz arkadaş. Hani ulan ileri sürüş falan filan, işte ileri sürüşte bunu öğretiyorlar. Diyorlar ki buradan giderken öngörülü olmayı öğretiyorlar sana. Şuradan araba kırabilir, yanından bir motorcu çıkabilir. Efendime söyleyeyim. Her şey olabilir kardeşim. Şuraya bir meteor düşebilir, göktaşı düşebilir. Efendime söyleyeyim. Bütün bu olasılıkları motorcu kardeş bu eğitimden sonra kafasında tasarlamaya başlıyor. Tasarladıkça gaz açamıyor. Sıkışık trafikte açamıyor ama yolunu yakaladı mı da affetmiyor yani. Ben öyleyim yani. Tamam bu trafikte belki hızlı gitmiyorum. Şu pizzacı beni geçebiliyor ama o da bir yere kadar yani. Neyse siz siz olun, motosiklet eğitimi alın. Eğitimi aldıkça daha çok hızlanmazsınız arkadaşlar. Tam aksine daha çok yavaşlarsınız.
Hatta bir soru sormuştu. Demişti ki kaç kilometre sizin için hızlıdır demişti. Hadi bu soruyu ben size sorayım. Kaç kilometre süratle gidersek hızlı gitmiş oluruz? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Süreniz doldu. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Duramayacağınız her hız süratlidir. Bu 10 kilometre hızlı olabilir. 299 kilometre hızlı olabilir. Durman gereken mesafede duramadıktan sonra İbre neyi gösteriyorsa o sizin hızlı gittiğinizi gösterir. Dediğim gibi ister 10 kilometre olsun, ister 300 kilometre olsun. Şimdi buranın hakkı nedir? Ben şu an 30'la gidiyorum. Buranın hakkı nedir? 30. Ben burada 60'la gidersem duramam arkadaşım. Duramazsam 60 kilometre hızlı bir kilometredir. Halbuki bugün 60'la bisikletle yaparsın 60'ı. O yüzden duramayacağınız her sürat süratli olduğunuzu gösterir. Siz siz olun. Yavaş kardeş, yavaş kardeş. Bok var amına, tövbe estağfurullah. <laughs> Lan oğlum 2 dakika. <laughs> 2 dakikada normale döndün ya.